Günaydın. Yeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ee, bizi soracak olursanız bizler çok şükür iyiyiz. Güne başlayalı saatler oldu, yani sekiz buçukta uyandık. Saat şu an bire geliyor. Ee, Zeyd Mirza az önce öğle uykusuna uyudu ve ben de hemen fırsattan istifade kahvaltımı hazırladım. Biliyorsunuz zaten ben yalnız olunca pek özenmiyorum. Böyle iki dilim ekmeğim olsun yeter. Yani ekmeksiz gerçekten yapamıyorum. Çok seviyorum ekmek üstüne bir şeyler sürmeyi veya koymayı. Bugün şöyle e, Aufstrich yaptım. Bir tanesine sebzeli. Bir tanesinde de şöyle salam ve peynir var. Bir de biraz turşu koydum. Yanına da tabii ki kahvemi yaptım. Bir de suyum var. Bol bol su içmeyi unutmayın arkadaşlar. Ben gün içinde yaklaşık iki, iki buçuk litre su içiyorum yani. E, su içmek iyidir. O yüzden sizler için de bir hatırlatma olsun. E, ben şimdi hemen hızlıca kahvaltımı yapacağım. Ondan sonra tekrardan karşınıza geleceğim. Hadi bakalım, bana afiyet olsun. Evet canlar, kendimde şöyle bir göstereyim. Ben kahvaltımı yaptım. Gördünüz zaten. E, kaldırdım tabağımı ve direkt e, bulaşık makinesini çalıştırdım. Arkada da Kadir'in videosu, yeni videosu oynuyor. <laughs> O var, onu izliyordum. Dedim hemen Zeyd Mirza uyanmadan en azından e, bir şeyler çekeyim. Şimdi arkadaşlar ben ne yapacağım? Of, vallahi konsantre olamıyorum şu saçlarım yüzünden. Yani tam uzadı derken tekrar böyle kısalıyor gibime geliyor. Çok tuhaf değil mi? Dökülüyor mu acaba? Baksanıza çok kötü duruyor. Gerçekten çok kötü duruyor. Ee, aynen. Şimdi bir konuşalım bugün ne yapacağız. Ama neden böyle karanlık acaba? Her neyse, bugün evdeyiz aslında ama akşam belki bir çıkabiliriz dışarıya. Zeyd Mirza hani hava alsın diye dolaşırız. Onu en son yaparız çünkü önce işlerimiz var arkadaşlar. Bugün e, yatak odasını dip köşe temizlemek istiyorum. E, ama şu an Zeyd Mirza uyuyor. O yüzden onu şu an yapamayacağım. E, ama oturma odasını da toparlamam lazım aynı şekilde. Çünkü yani şöyle üstten göstereyim. Hani etrafta birkaç oyuncak falan var, bir şeyler var. Toz alınacak, ayna silinecek. Şu aynanın kirine bakar mısınız? Hep Zeyd Mirza'nın e, el izleri. <laughs> Hep e, aynanın önüne geliyor ve şebeklik yapıyor. Aynen, toz alınacak, toparlanacak. Ben e, Zeyd Mirza uyanmadan önce oturma odasını halledeyim. Ondan sonrasından da zaten e, yatak odasına geçeriz. O da zaten birazdan uyanır diye düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, Zeyd Mirza uyandı. Ee, oturma odasını biraz toparladım da fazla bir şey çekemedim. Onun yerine yatak odasını sizlere çekeceğim nasıl temizlediğimi. Ee, Zeyd Mirza'yı da odasına oyuncaklarını döktüm ama her an gelebilir, her an sıkılabilir. O yüzden biraz acele etmem lazım. İlk başta hemen e, camı açmakla başlıyorum arkadaşlar. Şöyle camımızı açalım önce. Şimdi ben temiz çarşaf ve nevresim getirdim. İlk başta onları değiştirmekle başlayacağım. Hemen kirlilerini sökelim. Dediğim gibi biraz acele etmem lazım. Çünkü bebekle temizlik yapınca maalesef o kadar vakit olmuyor. Hepsini bu hokkamın üstüne koyacağım şimdi çıkardıklarım. Şunu da çıkartalım. Bu arada arkadaşlar kendime iki tane yeni nevresim seti sipariş verdim. Gelirse sizlere de göstereceğim. Sabırsızlıkla bekliyorum gerçekten. Şöyle. Bunları da hemen yıkayacağım. Aslında yorganları tabii ki de camdan havalandırsam daha iyi ama bizim camın, yani camı açtığında direkt aşağısı değil. Yani böyle bir bret var. Yani nasıl deniliyor ya camın, e, ay sonra gösteririm, anlatamıyorum. Ama yani direkt yeri görmüyor hani ve çok şöyle geniş bir şey ve üstü tüm kir. Kuşlar affedersiniz hep e, büyük tuvaletini falan <laughs> yapıyorlar oraya ve hani bunu temizlemek bana düşmüyor sonuçta. Tüm e, daireninkinde baya bir kuşlar birikiyor ve bu çok rahatsız ediyor beni. O yüzden maalesef bir şey asamıyorum camdan. Sadece e, şey camı e, asılabiliyor. E, girişteki cam. Oraya genelde halıları falan e, çırpıp asıyorum. Orası iyi oluyor da burası maalesef çok kötü. Ve buraya taşındığımda da gerçekten bu kadar kuş geldiğini bilmiyordum camın etrafına. Bu o kadar rahatsız ediyor ki size anlatamam. Yani onun için bile taşınabilirim. <laughs> Şimdi hemen çarşafımı da sökeyim. Size göstereceğim. Gerçekten berbat. Ara sıra anlatacağım, durun. Önce bir şunu çekeyim.
Şunlarınkini de hemen sökeceğim. Hani affedersiniz kakalarını yapıyorlar ve bu orada kuruyor. Hani dokunmak, asla dokunmak istemiyorum. Sadece bazen e, şeyle aşağı çırpıyorum bir şeyle, hani mopun ağzıyla. Onun dışında gerçekten bir şey yapamam yani. Bu iş benim işim değil. Dediğim gibi tüm binanın, yani herkesin camının önü öyle. Ve bu çok kötü bir durum. Gerçekten çok kötü bir durum. Şimdi evet, şimdi çarşafımız nerede? Burada. Hemen çarşafımızı takmakla başlıyoruz. Hızlı hızlı hızlı. Gerçekten hızlı hızlı yapmak lazım. Bu arada çarşafım aşırı kırışık, lütfen linçlemeyin. Ama <laughs> ben ötüleyemiyorum böyle şeyleri. Yani gerçekten hiç hiç yapmıyorum. Çok gereksiz. Üstüne yatınca zaten düzeliyor. Yani zamanım olsa yapardım belki ama dediğim gibi zaten bir şeyleri yapmaya insan zor vakit ayırıyor. O yüzden hiç yani bu tür şeyleri ötüleye, ötüleyerek vakit kaybedemem. Tabii ötüleyenler var. Yapanlara da helal olsun da. Ben gerçekten vakit bulamam ya. Ekstra iş oluyor. Şimdi dostlarım, hemen hızlı hızlı yapayım. Sizi de hızlı çekime alayım bence. Çünkü hızlı hızlı olsun burası.
Canlar, e, annemlere giderken şöyle e, birkaç makyaj ürünümü koymuştum. Onu daha boşaltmamışım. Burada duruyordu böyle. <laughs> Hemen onu da e, yapalım. İçini boşaltayım. Ondan sonra zaten toz alma işlemine geçeceğiz hep birlikte. Şöyle, bu arada makyajlarımı da bir gün oturup silmem lazım. Her biri aşırı derecede kirlenmiş. Gerçekten. O yüzden bir günümü de ona ayırmam lazım ama şu an yapamam. Ee, içini dolabın. Her şey çıkıyor, görüyor musunuz? Aa, kız kardeşlerimin fırçası gelmiş ve neyi? Bu ne kız? Ana, bir şey gelmiş de ne olduğunu bilmiyorum. Ruj belki de. Aynen, tüh. Ara sıra ya benim eşyalarım orada kalır ya da ben görmeden onların şeylerini getiririm. Hep hep karışıyor. Zeyd! Zeyd Mirza! Zeyd Mirza! Zeyd de mızmızlanmaya başladı. Şunlar takı dolabına gelecek. Bu arada görüyor musunuz? Küçük bir kaza olmuş diye hatırlayanlar bilir. O yüzden kırık. Aa, şimdi ben... Ay, fısfısı getirmemişim. Annem ne yapıyorsun? Hemen buranın tozunu almakla başlayacağım. Şunları bir yere koyayım ama Zeyd Mirza gelir şimdi ya. Korkuyorum arkadaşlar. Gelince her şeye saldırıyor. Her şeye saldıran minik bir kuşum var benim. Oğlum! Ne yaptın? Ne yaptın sen? Bücürük. Bücürük. Vallahi bebeğiyle iş yapmak zor. Aha da geldi. Aha da geldi vallahi. Öyle hızlı geliyor ki şu an buraya. Ama anneciğim onları dökmemen lazım. Onları dökmemen lazım Zeyd. Necis onlar. Onlar Zeyd'e olmaz. Onlar Zeyd'e hiç olmaz. Tamam mı?
Bir gözüm de onda. Şu aynalı şeyler ne kadar tozlanıyor. Aa, bura oje olmuş. Oje silme ilacını vermiş. Aferin Zeyd, aferin. Bravo. Gerçekten bravo. İşte bebeğiyle temizlik yapmak bu kadar zor. Şimdi hemen bunları da kaldıracağım. Burayı sildim. Hemen hızlıca kaldırdım. Daha fazla ortalık karıştırmadan. Şimdi hemen parfümleri de sıkmayı öğrenmeden kaldıracağım. Değil mi bir tanem? Hadi kapat kapaklarını. Zeyd Mirza. Bütün parfümlerimi mahvettin anneciğim. Arkadaşlar hızlıca toz aldım. Zeyd Mirza durmadı. Hemen dolapların yüzünü de hızlıca sildim. Bu arada bu resim şu an arkada. Normalde biz e, ara salona yani girişe e, deldik ama tutmadı. Size gösteririm deldiğimiz yeri ve şu an çok kötü dur- duruyor. E, duvar içi boş olduğu için maalesef resmi tutmadı ve şu an nereye asacağımı bilmiyorum. O yüzden orada. Onun dışında aynamı sildim ve e, bu şeyleri işte küçük masaları, lambayı, bir de camın etrafını falan sildim. Şimdi sadece gördüğünüz gibi paspasım kaldı. Yeri silmek için de bunu kullanıyorum. Gerçekten mis gibi kokuyor ama az kalmış. Yeni alacağım. Ee, bu ayak zaten çok güzel kokuyor. Teyzoşlar, biz öğle yemeğimizi yedik ve duşumuzu aldık. Duşumuzu aldık. <laughs> Annem ya, taşıyamıyorum seni. Taşıyamıyorum ya. Kolumda sivrisinek yemiş biliyor musunuz? Kaşıya kaşıya kıpkırmızı oldu. Benim biricik oğlum. Hadi gel üstünü giyelim. Bak elbiseni getirdim buraya. Hadi bakalım. Uzun saçlı. Şu tipine bak, şu tipine. Şu tipine bak. Nereye gidiyorsun? Nereye? Nereye gidiyorsun? Şunu asayım.
Baba.
<laughs> Baba nerede?
Baba.
Baba yok. Baba işte. Zeyd Mirza. Baba neredeymiş?
Baba neredeymiş? Alo baba gel. Baba gel. Evet canlar, şimdi size bir şey göstereceğim. Bu duvara o resmi, bizim aile fotoğrafını asmak istiyorduk. Ve görüyorsunuz ne kadar büyük bir e, delik var şu an duvarda. İki yere de, ay Zeyd ödümü kopardım. İki yere de denedik ama maalesef tutmadı. Ve bu benim çok moralimi bozdu. Buraya aslında çok yakışırdı tam böyle oturma odasına girmeden. Hani başka nereye asabiliriz bilmiyorum. Her yerde zaten bir şeyler var, görüyorsunuz. Yani girişi aslında iyi olurdu. Ve Zeyd Mirza da burada kartonla oynuyor. Bu kartonu da bir kilere indiremedim. Geçen gün gittim bavulu götürdüm ama unutmuşum. Neyse bugün götürürüz. Zaten sonra yine dışarı çıkacağız oğlumla. Evet arkadaşlar, biz saatleri yedi ettik. Ee, yemek yedik. Ve şimdi Zeyd Mirza'yla biraz yürüyüşe çıkıyoruz. Ee, bir saat sonra uyuyacak. Buraya basabilirsin. Bir saat sonra onu uyutacağım. Gece uykusuna geçecek. Ondan önce e, kırk dakika falan, yarım saat kırk dakika dolanalım dedim. Ve yine asansörün kapısı kapanmıyor. Çok sürüyor. Ee, bakar mısınız? Ne kadar yavaş. Anneciğim dur, basma bir yere. Aynen yarım saat turlayalım, iyice yorulsun. Gelince de bezini falan e, alırım, değiştiririm. Ondan sonra uyur direkt. Yemeğini de yedi zaten. Bu arada yanıyor dışarısı ya. Şöyle bir elbise giydim. Annem. Evet canlar, biz bayağı ilerledik. Şöyle size dolaştığımız yeri göstereyim. Bu parkı zaten vloglarımdan biliyorsunuzdur. Bayağı büyük bir park ve insanlar da orada öyle gözüküyorlar. Parkın içine girmeyi düşünmüyorum çünkü çok kalabalık. Sadece biraz turlayalım, temiz hava alalım, sonra zaten tekrar eve geçeriz. Zeyd de meraklı meraklı bakıyor etrafa. Değil mi oğlum? Arkadaşlar biz tekrardan eve geldik ve ne oldu biliyor musunuz? Saat şu an tam yedi kırk beş falan geçiyor. Tam eve girdik. Zeyd Mirza'yı bebek arabasından çıkartacaktım. Önce çantadaki su şişelerini falan çıkardım. Bir baktım gözlerini kapamış ve uyuyor yavrum. Ee, zaten duş da aldırmıştım bugün ve duş alınca genelde hemen böyle uyuyor kedi gibi. <laughs> O yüzden uyuyakaldı. Ee, hemen sessizce aldım, yatağına taşıdım. Ee, ve yatağında uyurken altını falan aldım, değiştirdim yani. Şimdi mis gibi yatıyor oluşum. Ah, ben de bir yüzümü yıkayacağım. Ter su içerisindeyim yani. Akşam olmasına rağmen dışarısı sanırım otuz beş derece, resmen yanıyor. Ondan sonra da şu birkaç oyuncak var. Bunları kaldırırım. Başka da bir şey yok zaten.
Ee, aynen bir üstümü değiştireyim, buraları toparlayayım. Sonra şu koltuğa geçeceğim ve uzanacağım ve hiçbir şey yapmayacağım. Sadece videomu editleyeceğim çünkü çok çok yoruldum gerçekten. Bugün bayağı da zaten temizlik yaptım. Sizler de hepsini görmediniz bu arada. Yani bir küçük bebeğiniz varsa eminim beni anlıyorsunuzdur ne kadar yorucu olduğunun. Neyse ben bir bunları halledeyim, açacağım tekrar. Şöyle ayaklarımı uzattım ve dünya varmış diyorum. Gerçekten yani günün yorgunluğunu şu an böyle üstümde hissediyorum. Ama böyle uzanınca rahatladım. Kendime dizimi açtım. Ee, iki gündür izleyeceğim izleyeceğim diyorum, bir vakit bulamadım. Tozlu Yaka dizisi yedinci bölüm mü ne? Yok sekizinci bölüm galiba. Kız unuttum, yedi miydi bu? Bir bakayım, ha yediymiş aynen. on beşinde yüklemişler yani iki gün önce. Ee, aynen şimdi bunu izleyeceğim. Ve e, o sırada da videomu editlemem lazım. Tabii videomuzu unutamayız. Videomu da editleyeyim. Sonra bakalım ne yapacağız daha. Arkadaşlar şu an çok karanlık, farkındayım. Ee, ama kapanışı yapmaya yanınıza geldim. Şu an simsiyah oldu. Reklam giriyor şu an. <laughs> Heh, biraz ışık geldi. Ya, yine gitti. Her neyse arkadaşlar, e, videoyu artık burada kapatacağım. Edit yapıyordum. Kapanışı yapmadığımı gördüm. E, umarım severek izlediğiniz bir vlog olmuştur arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve Allah'a emanet olun. Bay bay.